Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün aslında köy yerine gidecektik, yaylaya. Orada fındık işleri falan vardı ama maalesef ki yağmur yağdı. Belki güzel bir içerik de olabilirdi. Evet. Burada da gördüğünüz gibi peşimden ayrılmıyor. Bu da bak bak oyunu oynayacakmış. Bak bak bak. Bak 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 bak. Oo. Oo. Adını Cengo diyen var, Karabaş diyen var. Hangisine uyarsa bakalım. Dur bakayım dur. Neyse şimdi garajdan beri şeyi çıkarayım. İşte diğerleri de burada yatıyor. Diğerleri şu beyaz kangal olanı çok yaşlı. Hareket çok edemiyor hareket. Yani yaşlı olduğunu başında diyordum ama bir Ali diye bu inşaat yapan Ali Usta vardı. O diyordu ki daha 10 yaşında diyordu. Ama buralarda böyle büyüdüğü için o zamanlar ben yaşlı olduğunu söylüyordum. Belki Ali Usta doğrudur diyordum ama gerçekten yaşlıymış. Şu anda en genci bu oluyor. En genci pintirik ama baksana zıplıyor. Evet arkadaşlar, araç burada yatıyor. Bu kaputu açmamın sebebi ise, açık bırakmamın sebebi ise şey olması, yani fare falan girmesin diye. Yani kapalı alan olduğu için fare girebilir. Araca zarar verebilir. Bu yüzden kaputu açık bırakıyorum. Bakalım burayı çıkabilecek mi? Zemin biraz ıslak ama umarım rahat bir şekilde çıkar. Hemen çalıştı hemen. Herif. Neyse çıkalım. Köpek küçük olduğu için ezilme tehlikesi var.
Vay canına, çıktı koca rampayı. İn aşağı in. İn bakayım in. İn in gel. Gel bakayım. Gelsene. Gel. Gel buraya gel. Gel gel. Ben gidiyorum. Gel. O kadar yüksek yerden çıkıyor, atlıyor ama küçücük yerden atlamıyor. Korkağa bak. Atla atla. Gel buraya gel. Gel. Gelsene. He. Allah Allah ya. Gel ha, gel. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Gelsene. Ha. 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 Ne diyor acaba bu? Gel, araba ıslandı gel. Gel gel. Gel. Daha yüksek yerden çıkıyorsun gel. Gelsene. Ha. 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 Gelsene. Gel bakayım gel. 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 Kapatıyorum bak. Atla atla. Atla atla atla. Heh, o kadar zor muymuş ha? Gel bakayım şimdi. Gel gel gel. Gel bakayım. Şimdi tekrar atla bakayım tekrar. Gel. Gel. Gel hadi gel. Gelsene. <coughs> Biraz inatçı galiba. Belki gelirken kaputu açalım. Evet, kaputu açtık.
Mesela bunu şöyle yaptığımızda yağ görüyorsunuz, yağ sıvıyı. Motor yağı var. Motor yağı sanırım yağ soğutması değiştikten sonra bu olayı oluşmuş. Yağ soğutmadan sonra yani suyu boşaltıp ufak tefek kalıntılar, radyatördeki kalıntılar yukarıya çıkmış. İnemedin mi? Gel bakayım, gel. Hoppa hoppa. Neyse, bunu kapağı açarken iç tarafı içinde kalmıştı. Zorla çıkarttım. Daha sonra orijinal kapak alıp takacağım. Önce bunun bir antifriz, yani suyunu bir boşaltalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kirli yağlar. Suyu dikledim şişeyi. Genelde su altta kalır. Kirli yağlar ise üstte kalır. Bakın üst tarafta yağlar, kabarcıklar görüyorsunuz. Yavaş yavaş çıkıyor. <clears throat> Antifriziniz eğer kirliyse, bulanıksa mutlaka değiştirin. Ayrıca ölçümünü de yaptırın. Temiz ise ölçümünü yaptırın. Ölçümünde düşük geliyorsa bunu arttırın. Eğer katkısız antifriz alırsanız bunu bazen dereceyi seyretmek gerekiyor, evet, ama bunun için su kullanmayın, saf su kullanınız. Eğer hazır antifriz alıyorsanız hazır antifrizlere su eklemeyin. Bu şekil daha doğru olacaktır. Şöyle kenar kısımlarında kalmış biraz. Belki bu kutuyu çıkarıp temizlemek gerekiyor. Yani şu anda üst kısımda boruları çıkarttığımızda bunu temizlemek mümkün olacaktır. 3 tane boru var. Bir altta var. Alttakini çıkarttığımız önce üsttekileri bir çıkartayım. Şöyle düğmelere basıp çekeceğiz. Tam basamadım. Elim sığmıyor. Bunu da çıkarttık. Şimdi alttakini çıkaracağız. Alttaki büyük hortumu.
Hadi bakayım, bir tutturayım. Evet, boruyu çıkarttık. Bakalım oynayacak mı? Evet, oynayacak. Borunun içine su gitmeden hemen açalım. Şimdi kutu boşalıyor. Tamamen boşaldı. Şimdi çıkarıp içini güzel bir temizleyelim. Eğer sularda bulanık falan varsa bu radyatör peteklerini rahatça kirletebilir. Bu sebeple suyu boşaltmanız lazım, temizlemeniz gerekiyor. Ve sürekli de antifriz kullanmanız gerekiyor. İçine düştü. Burada beyin var, beyin fişleri var. Tam da su kabının yanında koyulmuş. Dökerken de dikkat etmek gerekir. Bakalım su kabı çıkacak mı? İşte su kabını çıkarttık.
Etkili olur mu bilmiyoruz. Yine de deneyeceğiz. Sanırım işe yarıyor. Biraz berraklaşıp suyun görünmesi lazım. Görünürse çok güzel olur.
Kumlamayla iç tarafını temizleyebildik. Çok güzel temizledi kumla beraber. Çok azami bir sertliğe gerek yokmuş. Kendisi temizliyor kumlar. Sivas kumunun kalını ile temizlemiştim. Şimdi güzel oldu. Şimdi buradan beri antifrizi ölçeceğim. Bakalım. Şöyle tam geçmedi. Heh. Sıkayım. Tamamen doldu şimdi. Yani neredeyse hiç yokmuş biraz. Neyse 7-8 gösteriyor 8'i. Biraz su eklemiştim. Ondan biraz altına geçtiyse düşürmüş olabilir. Ama su bulanık, temiz olması gerekiyor biraz daha. Şimdi suyu boşaltacağım. İşte gördüğünüz gibi yıldızlı plastik cıvata var. Direksiyon tarafında bulunuyor. Ve bu cıvata, işte bu cıvata, kolum çok ince. Sığmıyor. Kamerayla hiç sığmaz yani. Şimdi antifrize bakacağız. Derecesi neymiş göreceğiz. Kırmızı antifriz kullanılmış. Doğru antifriz kullanılıyor. Ama su eklenmiş olabilir. İçinde yağ falan yok. Sadece yağ kabında vardı gördüğünüz gibi. Maalesef ki -5 dereceyi gösteriyor. Yani 7 falan demiştim ama düşükmüş. Evet, kelepçeyi salıyorum. Tamam. Ama sıkmadı. Takılı kaldı. Şimdi bu vidaları takmadan önce boruları takabiliyorsunuz, boruları. Bakalım. Yerine oturtturalım. Tamam. Evet, çok güzel oldu buraya kadar. Şimdi bunu da takalım.
İşte. Evet, alttaki tapayı da taktık. Şimdi antifrizi suyunu dolduruyoruz. Yağ kutusu da çok güzel oldu. Su kutusu da kırmızı kırmızı. Eksi 56 derece yazıyor. Diğerini de doldurayım. Evet, su devir daim yapacak. Böylece gereken suyu koyacağız. Bakın su düşmeye başladı seviyesi. Havasını alıyoruz bu şekilde. Evet arkadaşlar, Muzaffer abinin bakkalına gittim. Şunu termostatı biraz açtırıp şey yapmayı düşünüyor. Su seviyesini kontrolünü yapacak. Hayırlısı.
Şimdi antifrizi ölçelim. Eksi 30 gösteriyor. Bu da gayet yeterli. Ondan sonra aşağı Samsun, Çarşamba'ya veya Samsun'a gidince bu kapağın orijinalini alıp takacağız. Basınç ayarlıyor bu kapak. Yoksa basınç ayarlayamaz. Suyu atar hatta buradan beri arkadan dışarıya atabilirsin. Şimdi aracı garajına sokacağız. Hadi hayırlısı. Bakalım tek kere de girebilecek miyiz içeriye? Aynalar biraz puslu, yani yağmur damlaları var aynalarda. Evet, içeriye girdik mi? Girdik galiba. Aynadan dışarısı görünmüyor.
Şimdi kaputu açacağız. Evet, açtık. Böyle açık dursun kaput, böylece fare buralara yuva yapamasın. İşte antifrizimiz çok kırmızı görünüyor, güzel görünüyor. Temiz pırıl pırıl oldu. Her neyse, şimdi dükkanı kapatalım. Bu depoyu. Kaç bakayım. Evet arkadaşlar, böylece aracımın antifriz değişimini yaptık. Sizlere de diyorum antifrizlerinize baktırın. Hatta aracınıza asla su eklemeyin. İlla ekleyecekseniz, seyreltecekseniz, güçlü bir antifriz ise bunu saf su ekleyebilirsiniz. Bu sefer olur ama asla su koymayın. Aracınızı Sattığınızda sattığınız kişi memnun olsun. O kişi mağdur olmasın. Sizin yaptığınız bu yanlışları o kişiye zulüm olmasın. Bir laf duymuştum. Ağlayanın malından bize hayır gelmez. Şimdi bu malı sattıktan sonra o insan üzülüyorsa, mağdur olduysa işte o ondan dolayı size hayır gelmez. Bunu kesinlikle yapmayın. Sonunda bugün pazar günü aracımın antifrizini, suyunu değiştirdim. Güzel bir video oldu inşallah. Bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.